Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ben İnflamatuar Bağırsak Hastaları ve Aileleri Yardımlaşma Derneği Başkanı Ömür Akkaya. Bugün güzel bir canlı yayın geçirmek istiyorum. Kısa sürecek, çok uzun bir canlı yayın olmayacak arkadaşlar. Songül Hanım merhaba. Ara ara yorumlarınıza göz atacağım. Bugün biliyorsunuz arkadaşlar, dün on dokuz Mayıs Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıklar Günü'ydü. Bugün sürecinde bazı farkındalıklar oluşturduk. Bu farkındalıklar için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Onun için bir canlı yayın hazırladım. Ben öncelikle şahsım Ömür Akkaya ve İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Derneği Başkanı adına, başkan olarak ve yönetim kurulundaki arkadaşlar adına bir takım teşekkür etmek istediğim kurum, kuruluşlar, şahıslar var. Dünkü on dokuz Mayıs Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Günü'nde farkındalık oluşturdukları için öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na, Sayın Fahrettin Koca'ya, Bakan Yardımcısı Sayın Emine Hanım'a, Emine Akmeşe, Profesör Doktor Emine Akmeşe Hanım'a, e, Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanlığı ve Altyapı Müdürlüğü'ne, birinci Bölge Müdürlüğü İstanbul'a teşekkür etmek istiyorum. Folkart Towers e, Yönetim e, Kurulu'na teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz İzmir'in ikiz kuleleri olan Folkart Towers'lerde dün sabaha kadar mor ışıklarla süslendi.
Gidecektim.
Bir saniye arkadaşlar.
Girecektim de bir şey almak için.
Kusura bakmayın. E, Megapol Çarşı e, Kulesi Merkezi Yönetimine teşekkür etmek istiyorum. E, bir takım ilaç firmaları, medikal firmalarına teşekkür etmek istiyorum. E, inflamatuar bağırsak hastalıkları olmasa da farkındalık yaratan S T K'lara, başkanlarına, yönetimine teşekkür etmek istiyorum. İlk Sayfa Gazetesi e, ve ilk sayfa gazetesi nokta com haber sitesine teşekkür etmek istiyorum. Sanatçı Ege'ye dünkü konserinden dolayı ve farkındalık yarattığı için teşekkür etmek istiyorum. Ve en önemlisi siz inflamatuar bağırsak hastası arkadaşlarıma, aileme ve sonsuz teşekkür etmek istiyorum. En büyük teşekkürü sizler hak ettiniz. <clears throat> Ayrıca bir teşekkür de Gülşah Yelkanat Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Bize çekip gönderdiği engeller için ve e, İ B H farkındalık videosu için dün sayfamızda yayınlandı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. E, farkındalık yaratmak için birlik olmanın gücünü bir kez daha görmüş olduk. Geçen yıla göre bu yıl e, on dokuz Mayıs farkındalık etkinliği katılımı biraz daha çok oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum ben. E, Arkadaşlar birlik olursak, beraberlik olursak e, inan olun e, tüm sorunlarımız çözülür. E, fark ederseniz e, Sağlık Bakanlığı tarihinde bir ilki gerçekleşerek iki bin on dokuz yılı bir ve yedi Aralık ülseratif kolit ve Crohn hafta, e, farkındalık haftasında e, ülseratif ve ülseratif kolit ve Crohn'a dikkat çekmek için görsel hazırlayıp paylaşmışlardı. Bu yıl tekrar on dokuz Mayıs'ta e, inflamatuar bağırsak hastalıklarına dikkat çekmek için bir farkındalık yayınlandı. Arkadaşlar e, on dokuz Mayıs Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Günü. Adı üzerinde Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Günü. Dün e, takip ettiğimiz kadarıyla beş kıta otuz dokuz ülkede farkındalıklar yaratıldı. Farkındalık demek bu hastalığı bilmeyen kişilere bunu fark ettirmek. Ee, inanıyorum ki birçok arkadaşımız on dokuz Mayıs'ın Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Günü olduğunun bile farkında değildi. Ee, derneğimiz aracılığıyla bunu öğrendi. Farkındalık bazen bir mor tişört giymek, bazen bir sanatçının vermiş olduğu konser, bazense bir kulenin mor ışıklarla süslendirilmesi. Ama en önemlisi siz inflamatuar bağırsak hastalarının oluşturmuş olduğu farkındalıklar arkadaşlar. Ee, inanıyorum ve güveniyorum bizler daha iyisini yapacağımıza. Asuman Hanım yazmış. Biz de size te-, e, size çok teşekkür ediyoruz sesimiz olduğunuz için. Rica ederim. E, Gülşah Hanım size de rica ediyorum. Teşekkür etmişsiniz. E, arkadaşlar soru almayacağım bugün. E, canlı yayını yapacağım. Teşekkürlerimi edeceğim sizlere ve daha sonrasında ayrılmak istiyorum aranızdan. Çok fazla vaktinizi almayacağım. E, hepinize ayrı ayrı göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan sonsuz teşekkür ediyorum. Bir de bizim fark edemediğimiz böyle e, sayfalarda gezerken farkına vardığımız farkındalık yapan arkadaşlarımız var. Yusuf Zirek gibi e, birçok ismini saymak istemiyorum. Sorun yaşamasın istiyorum ben. E, o arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Songül Hanım yazmış. Güzel işler yapıyorsunuz. Emeğinize sağlık. Ee, Songül Hanım bu işleri hep birlikte yapıyoruz. El birliğiyle yapıyoruz. Ee, her şeyin en iyisini, en harikasını sizlerle yapıyoruz. Ee, Ayşel, Aysel İlhan Kayacan teşekkür etmiş. Biz size teşekkür ederiz. Dilek Hanım zannedersem. Dilek, Dilek Yiğit, her şey harikaydı. Ömür Bey emeğinize sağlık. Evet arkadaşlar, bugüne kadar yapılamayanları yaptık. Ee, İstanbul Boğaz Köprüleri, üç Boğaz Köprüsü'nü iki yıl üst üste mor ışıklarla farkındalık yarattık. Ee, İzmir'in gözbebeği olan Folkart Kulelerini üç yıl üst üste mor ışıklarla süslendirdik. Bu yıl ise yeni bir kule kuruldu İzmir'de. Yeni bir kule oluşturuldu. Megapol Çarşı Kule Merkezi. Bunu da Mediprime sponsorluğunda gerçekleştirmiştik. Teşekkür ediyoruz.
İhsan Bey yazmış, şu an e, hastanedeyiz. Eşim ülseratif kolit hastası ameliyat oldu. Çok çok geçmiş olsun diliyorum kendisine. A, e, acil şifalar diliyorum. E, iki, iki buçuk yıl kadar öncesi ben de bir ameliyat geçirdim. Kalın bağırsaktan komple alındı. E, Allah eşinizin yardımcısı olsun. İ, e, inanıyorum atlatacaktır. E, evet, bu hastalığı yaşayan ve yakınları bilir. Çok doğru söylüyorsunuz. E, bu yüzden farkındalığı arttırmak için el ele olmalıyız. Sağlık Bakanlığı nezdinde onlarca devlet hastanesi, kamu hastaneleri dün farkındalık yayınladılar. Bu farkındalıklara ulaşmak istiyorsanız hashtag işaretiyle Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Günü yazdığınız zaman Instagram, Twitter, Facebook hesaplarından e, farkındalık yayınlayan kurum ve kuruluşları göreceksiniz. İlaç firmalarını göreceksiniz. Medikal firmalarını görebileceksiniz. Ve en önemlisi siz İ B H hastasının yaratmış olduğu farkındalıkları kendiniz göreceksiniz. Ee, Şerife Hanım yazmış. Teşekkürler. Ee, biz böyle mutluluklar yaşattığınız için. Aybüke Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Dün e, Niğde'den de zannedersem çok güzel mor bir e, dere zannediyorum. Derenin resmini gönderdi. Mor ışıklarla süslenmiş. Bu, bu da bizi çok mutlu etti. E, size de hayırlı akşamlar Aybüke Hanım. Ayşe Aybüke'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, arkadaşlar her yıl daha da güçlü olmalıyız. Dediğim gibi bazen mor bir tişört, bazen mor bir bileklik, bazen mor bir küpe, bazense mor bir makyaj bir farkındalık simgesidir. Ee, tüm dünya bunu yaptı. Biz de e, bu dünyadan farklı, diğer dünyalar gibi biz de, düzeltiyorum dünyalar gibi değil, diğer ülkeler gibi, özür diliyorum. Diğer ülkeler gibi biz de farkındalık yarattık. Ee, onurluyuz, gururluyuz, mutluyuz. Her ne kadar eleştirilse de, her ne kadar karalanmak istese de bir sanatçının konser vermesi farkındalıktır. Sadece bir mor tişört giyerek yayın yapmak farkındalıktır. Ee, yapabiliyorsanız daha iyisini yapın. Bize bunlarla cevap verin. Hiçbir şey yapmadan bizi kötüleyerek hiçbir şey yapamazsınız. Ee, farkındalığa siz de katılın. Ee, Fatih Hocama selamlar, saygılar sunuyorum. Bursa'dan Fatih Ünal hocamız. Ee, çocuk do- gastroenterolog doktoru. Ee, selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum. E, Fehmi Bey, Dem- e, Fehmi Demirci yazmış. İlaçlarımızı kolay biliyoruz. Siz kolay buluyorsunuz ve bu e, hoşuma gitti sizin bulmanız. Diliyorum diğer arkadaşlarımız da ilaçlarını rahat bulurlar. E, Seyit Hanım Patoğlu yazmış. Doğru bilgilendirmeleriniz için teşekkür ederiz Ömür Bey. Hastalığımızı çevremde tanımadıkları anlatmaya çalışıyorum. Yapabildiğim kadar teşekkür ederim. Bunu yaptığınız için ben size teşekkür ediyorum. Arkadaşlar canlı yayını almayacağım. Lütfen canlı yayın isteği göndermeyin. Bugün tek başıma canlı yayın yapacağım. O yüzden hem Instagram hem Facebook'tan canlı yayın yapıyorum. İki yerden gelen yorumlara göz atıyorum. Ee, tabii ki sağlık alanında farkındalık yaratan doktorlarımız da var. Sezai Leventoğlu hocamız gibi, Sayın Profesör Doktor Sezai Leventoğlu hocamız olsun. Ee, gene Fatih Ünal hocamız olsun. Ve birçok hocamız farkındalık etkinlikleri yarattı. Gün ve gün e, İ B H hastalığı daha tanınır hale geliyor. Daha da çok farkındalık haline geliyor. Biliyorsunuz dün akşam da Sağlıklı Bağırsak sayfasına konuk olarak katılmışım. Orada bir takım hastalıklarından, ilaç sorunlarından bahsettik. Ben üzerine basa basa söylüyorum. Belki bana kızacaksınız ama bu hastanelerde hasta hakları dediğimiz haklar tamamıyla bizleri korumak için değil, kamu kurum ve kuruluşlarının, doktorların kendilerini koruması için çıkarmış olduğu haklardır. Bu haklardan zaten faydalanamıyoruz. E, hak aramaya çıktığımız zaman çok zorlanıyoruz. İlaç sorunlarımız var. Henüz aşılmış değil. E, bunun farkındayız. E, bakanlıkla bunun görüşmelerini yapıyoruz. Bir takım e, ilaçlar e, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylansa da S G K tarafından onaylanmıyor, ödenmiyor. Bunların görüşmeleri gerçekleşiyor. E, elimizden geldiği kadar tüm sorunların çözülmesi için uğraşıyoruz. E, bakanlıkla şu konuyu da görüşüyoruz. E, ülseratif kolit ve Crohn hastalığının en alt taban seviyesinin yüzde kırk olması, engelli raporunun en az yüzde kırk ve yüzde kırkın altında verilmemesi için talepte bulunduk. E, diliyorum buna da bir sonuç alırız arkadaşlar. E, farkındalık yaratmak isteyip de yaratamayan bazı arkadaşlarımız var. Geçmiş yıllara bir takım sıkıntılar, problemler yaşanmıştı. E, biz de bu yıl anlayış gösterdik. Kimseye zorla paylaşın, bize destek olun demedik. Kendi farkındalığınızı yaratabilirsiniz dedik. İlla bizim derneğimizin paylaştığı farkındalığı paylaşmak zorunda değilsiniz dedik. Önemli olan ülseratif kolit ve Crohn'u anlatmaktı. Ve çok da başarılı olduğumuza inanıyoruz. Bu arada bir müjde daha vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, webinar üzerinden yirmi dört Haziran'da EKKA Gastro günleri düzenlenecek. Ee, internet üzerinden biz de bu Eko, e, Eko Kongresi'ne katılacağız. Ve bu kongredeki bilgileri sizlere aktaracağız arkadaşlar.
Daha önce e, size e, bir sürprizimiz var demiştik. Dün e, canlı yayına başlamadan önce. Şöyle ki bakanlıkta bekleyen lağman ve fitillerimiz var. Firma ismi, ilaç ismi, e, ilacın nasıl bir ürün olduğu hakkında bilgi veremiyorum. Ama ülseratif kolit ve Crohn hastalığında kullanılacak ilaçlar. E, çok harika bir anti-T N F bekliyoruz. E, bunun haricinde Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de birçok üniversite ve devlet hastanelerinde deneme aşamasında hastaların onayı alınarak kullanılan ilaçlar var. Bu ilaçların da çok çok iyi olduğunun bilgileri ulaştı bizlere. Eko Kongresi'nde e, bu konular konuşuldu. Ankara'da katıldığımız gastroenteroloji günlerinde bu konular konuşuldu. Ama biz de bakanlığın verdiği izinler neticesinde sizlere anlatabiliyoruz. <clears throat> Dediğim gibi yani burada az önce teşekkür ettiğim kurum ve kuruluşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Dernek olarak bizi ciddiye aldıkları, bizleri dinledikleri, önemsedikleri çok hoşumuza gitti. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı farkındalık e, bizleri ciddiye aldıklarını ve bizlerin var olduklarını kabullendiler. yüz yirmi beş bin tanı almış hasta olduğunu artık onlar da biliyorlar. Yani bu tanı almayan hasta arkadaşlarımız var. Bazı illerde gastroenterolog doktorumuz yok. Ee, özellikle çocuk hastalarımızın yaşadığı sıkıntılar hepsini biliyoruz. Hepsinin çözümü için uğraşıyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki burada unutmamak lazım. Sizlerin desteği çok önemli. Biz hiçbirinizden maddi destek istemiyoruz arkadaşlar. Manevi destek bizim için daha önemli. Maddiyatı bir şekilde çözüyoruz. Ama manevi destek olmayınca hiçbir şey yapamıyoruz. Mesajlarınız varsa, yazmak istediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Arkadaşlar on dokuz Mayıs her yıl on dokuz Mayıs Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Günü. Ama biz Türkiye olarak bunu on sekiz Mayıs'ta kutlamayı uygun görüyoruz. Neden diyecek olursanız on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı sebebiyle biz bunları on sekiz Mayıs'ta yapmayı tercih ediyoruz. Canlı yayınlarımızı, görsellerimizi vesairelerimizi Atatürk'e olan saygımızdan dolayı on sekiz Mayıs'ta gerçekleştiriyoruz. Ve bir ve yedi Aralık Ülseratif Kolit ve Crohn Farkındalık Haftası arkadaşlar. Ee, bu haftalarda da farkındalıklar yaratmak hoşumuza gidiyor ve yaratıyoruz da hep birlikte. <clears throat> Fehmi Demirci yazmış. Fitilden kutu başı harç çıktı. Dedi ece, e, eczacı ücret almadı ama. E, ne kadar fiyat farkı çıktığını bana özelden yazarsanız ilgileneceğim. Sayın Murat hocamız buradaymış. E, Malatya'ya selamlar, sevgiler sunuyorum. Kıbrıs'tan e, dinleyen, izleyen arkadaşlarımız var. Selamlarını iletiyorum. Azerbaycan aynı şekilde selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar Türkiye artık kabuğuna sığmıyor.
dört yıldır üst üste EFKA Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Günü'nün bir parçası oluyoruz. Ve sizleri temsil etmekten de gurur duyuyoruz. Bizler sizleri temsil ederken Sağlık Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı gibi bakanlıklardan, e, şehrin önemli yüksek kulelerinden e, mor farkındalıklar yaratarak e, destek olmaya çalışıyoruz. Amacımız e, ülseratif kolit ve Crohn'un daha iyi tanınır bir hale gelmesi. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, tabii ki bu yaptıklarımızın en büyük etken, en büyük parçası sizlersiniz. Sizler olmasanız bizler hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Bakın bir elin sesi yok. Farkında mısınız? Bu el biziz. Bu el de sizsiniz. Bakın. Nasıl ses çıkıyor? İşte biz böyle olursak sesimiz duyulur. Biz böyle bireysel karışık sesler çıkartırsak bu şekilde kimse bizi duymaz. Kimse bizi anlamaz. Ve e, farkındalık yaratmak için engel çıkartanların, sorun yaratanların amacı farkındalık olmadığına inanıyorum. Hasta olmanız halinde, hastasınız, e, hasta olduğunuz halde farkındalık yaratan arkadaşlara engel oluyorsanız sizin e, ülseratif kolit ve Crohn'un tanınmasını istemediğinizi düşünüyoruz. Her hastaya söylüyorum bunu. Herhangi bir X hasta için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Yani e, bir takım problemler yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Hiç kimse sabahın beşinde altısında kalkıp hastaneye gitmek zorunda değil. Bütün gününü hastanede öldür, e, öldürmek zorunda değil. E, bazen e, randevulu olduğumuz halde gidip sıra bekliyoruz. Tekrar sıra oluyoruz. Bu sorunların hepsinin farkındayız arkadaşlar. Biz bunları çözmek için elimizden geleni yapıyoruz. İkinci bir haberimse bayramın ilk günü yirmi dört Mayıs Pazar günü e, saat yirmi birde sevdiklerinize ve ailelerinize bizlerden canlı yayında Instagram üzerinden mesajlarınızı, bayram mesajlarınızı gönderebilirsiniz. E, dünkü yayındaki bir sorun yaşanmazsa sizleri tekrar canlı yayına almak istiyorum. Ve bayram mesajlarınızı almak istiyorum. Biz bir aileyiz. Sokağa çıkma yasağı var. Sevdiklerimizden uzak buruk bir bayram geçireceğiz. Bu buruk bayramı hep birlikte e, geçirmek istiyoruz. Mesajlarınızı almak istiyoruz. Ve elimizden geleni yapmaya çalışacağız arkadaşlar. E, İnflamatuar Bağırsak Hastaları ve Aileleri Yardımlaşma Derneği olarak yedi yirmi dört sizlerin hizmetinizdeyiz, emrinizdeyiz. Bizlere tüm sosyal mecralardan Facebook, Instagram, Twitter, e, Telegram, WhatsApp, e, Duo gibi e, kanallardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda web sitelerimizden ulaşabilirsiniz. Mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz.
Ee, hiçbir zaman arayan arkadaşımızı terslemedik. Neden arıyorsunuz gibi yorumlarda bulunmadık. Ee, sorunlarınızı imkanlar dahilinde elimizden geldiğince çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Farkındalık yaratan, yaratmak isteyip de yaratamayan tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, belki bayramın üçüncü günü gene İzmir'den yerel bir sanatçı arkadaşımızla sizlere mini bir konser hazırlayabiliriz arkadaşlar. Evlerde sıkılmayalım, moralimiz bozulmasın diye. Ee, sanırım pazartesi gibi olabilir. Önümüzdeki hafta pazartesi gibi ee, İzmir'in sevilen yerel sanatçılarından bir mini konser dinleyebiliriz. Sizlere moral olması amacıyla. Evlerimize buruk bir bayram geçirmememiz için. Ee, ben son kez e, teşekkür etmek istediğim kurum ve kuruluşlara teşekkür ederek canlı yayını sonlandırmak isteyeceğim. Arkadaşlar on dokuz Mayıs Dünya İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Günü'nde derneğimizi temsilen farkındalık yaratan e, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı nezdinde İl Sağlık Müdürlüklerine, kamu hastanelerine on dokuz Mayıs farkındalığı yayınladıkları için Instagram, e, Twitter üzerinden yaptıkları farkındalık için çok çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanlığı ve Altyapı Müdürlüğü, İzmir birinci Bölge Müdürlüğü İstanbul, İstanbul'un üç Boğaz Köprüsü'nü mor ışıklarla süslediği için sonsuz teşekkür ediyoruz. İzmir Folkart Towers İkiz Kuleler Yönetim Kurulu'na e, teşekkür ediyoruz. İzmir'in göz bebeği olan e, Folkart Kuleleri mor ışıklarla sabaha kadar aydınlattıkları için çok teşekkür ediyoruz. Megapol Çarşı Merkezi, e, bu da bir kule, büyük bir kule, camlı kule. Burası da sabaha kadar mor ışıklarla süslendi. E, Megapol Çarşı Merkezi'ne de çok teşekkür ediyorum. Yönetimine, Mediprime'a sonsuz teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ilaç ve medikal firmalarına e, farkındalık yarattıkları için teşekkür ediyorum. E, İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Derneği olmamalarına rağmen farkındalık mesajları yayınlayan e, başta Çölyak Dernekleri olmak üzere S T K'lara, dernek başkanlarına, yönetim kurullarına sonsuz teşekkür etmek istiyorum. İlk Ses Gazetesi ve ilk ses gazetesi nokta com sitelerine ve gazeteye çalışanlarına sonsuz teşekkür ediyorum farkındalık yayınladıkları için. Sağlıklı Bağırsak sayfası Sibel İnan Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. İ B H hastaları, siz İ B H hastalarının farkındalık yarattıkları için çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Gülşah Yelkanat Hanım'a yayınladığı hem e, görme engeller için, özür diliyorum, e, duyma engelleri için hazırladığı görsel ve video farkındalık için teşekkür ediyorum. E, Aynı zamanda e, sanatçı Ege Bey'e e, verdiği mini konser için sponsoru olan M C K Farma'ya teşekkür ediyoruz. Ve on dokuz Mayıs'ta farkındalık yaratmak isteyip de yaratamayan arkadaşlarımıza, farkındalık yaratan arkadaşlarımıza, hiç yaratmayan arkadaşlarımıza hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Biz bir aileyiz. Her zaman el ele daha güçlü olacağımıza inanıyoruz. Bu yıl baktığımız zaman geçen yıla göre büyük bir artış görmekteyiz arkadaşlar farkındalık açısından. Ee, Berk Bey yazmış sanırım. Berk Bey yanlış okuyorsam isimleri kısaltılmış olduğu için. Bu dönemde aktivasyon gösteren ne çokmuş. Evet arkadaşlar, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Lütfen yaşadığınız sorun ve sıkıntılarda yedi yirmi dört derneğimize ulaşabilirsiniz. Devamlı telefon numaralarım yazıyor. Keza Başkan Yardımcımız Ali Kars Bey, yine Ercan Arıcı Bey'in telefon numaraları devamlı görsellerde yazıyor. yedi yirmi dört bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler sizlerin emrindeyiz. Elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ee, elbette ki insanız, hatalarımız, kusurlarımız olabiliyor. Hatalarımız ve kusurlarımız için varsa saygısızlığımız, bundan dolayı çok çok özür diliyoruz. Kalbini kırdığımız insanlar varsa özür diliyoruz. Dilimiz sürçülisan ettiyse özür diliyoruz. Hepinize sağlıklı akşamlar. Bayramın birinci günü canlı yayında sizlerle beraber karşılıklı Instagram üzerinden görüşmek üzere. Selamlar ve saygılar. Herkesin ailesine selam ve saygı sunuyorum. Hoşça kalın.